Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben karşımda challenge yapacağım yarın abur cuburla. La, e, yani bizi izleyin. Like atın, abone olun. Ve görün ki harika videomuz olacak challenge'de. Bizim benim videom var. Ondan salın. Adım Dilek. Orada çıkacak size. Eğer çıkmazsa da bakamazsınız. Benim arkadaşım salabilir. Arkadaşlarımın adları Sabri ve Sebro. Like atın, abone olun. Kardeşim Özge, Mete, Rabiye ve Asya Yaşko. Like atın, abone olun. Like. Şimdi adlarını okuyorum. Aliye, Nazlı, Asya, Ali, ım, o kadar arkadaşlar. Like atın, abone olun. Bay bay.